Efendim, Çinli bir şirket hayatını kaybeden evcil hayvanları klonluyor. Şu ana kadar beş yüzden fazla evcil hayvanı klonlayan şirketin tek ihtiyacı Pekin'deki mereze gönderilen deri örneği. Şu anda ellerinde zamanı geldiğinde klonlanmayı bekleyen yaklaşık dört bin örnek var.
Huyuyla, görüntüsüyle ölen kedi ya da köpeğinizin aynısına yeniden sahip olmak ister misiniz? Cevabınız evetse haber Çin'den. Bir biyoteknik şirketi ölmüş evcil hayvanınızı klonluyor. Şu ana kadar klonladıkları hayvan sayısı beş yüzden fazla. Evcil hayvan sahipleri Pekin'deki merkeze dostlarının deri örneğini yolluyor. Hücreler sıvı nitrojenle doldurulmuş halde depoda saklanıyor. Depoda zamanı geldiğinde klonlanmayı bekleyen yaklaşık dört bin örnek var. Ölmüş ikizine yüzde doksan dokuz nokta dokuz genetik benzerlik gösteren klon yavrulara üç ay klinikte bakılıyor, sonra da sahiplerine gönderiliyor. Bu işin maliyeti ise elli bin dolar, yani yaklaşık bir buçuk milyon lira.